Aynı zamanda stres dozajı yüksek iki takım adına da Beşiktaş bir çıkış arıyor. Moraller şu an üst seviye değil. Fenerbahçe özgüvenli gelecek bu deplasmana açıkçası. Çünkü Karagümrük galibiyeti, ardından Avrupa'da Stuttgart galibiyeti, çıkıştaki bir Gaziantep deplasmanında alınan net galibiyet, 11'ini buldu diyebiliriz Tedesco. 1-2 oyuncu değişiyor ya da değişmiyor. Stuttgart maçının 11 ile çıktı Gaziantep maçına çünkü. Neler bekliyorsunuz hocam?
Yani yine her iki takımın da böyle istatistiklerine baktım. Ki geçen programda da burada söylemiştim. Beşiktaş'ın dikkat çeken bir zaafı var. Dört takımı da mukayese edersek Galatasaray, Trabzon, Fenerbahçe, Beşiktaş. Galatasaray'ın 12 golle, Beşiktaş'ın pardon 12 golle en çok yiyen takım olduğunu burada göre.
Bu takımlar arasında
Evet. Ki ben geçen Kasımpaşa maçından önce de söylemiştim bunu. Burada da söylüyorum çünkü diğer dört takıma baktığımız zaman ya, Beşiktaş 12 golle en fazla gol yiyen takım.
kat fark var aralarında.
Böyle bir farklılık var. Ama şunu da net söyleyebilirim. Defalarca oynadım. Yani bu tip derbi maçlarında favoriler yani hiçbir zaman kazanmaz. Onun için ben bu maçı
Geçen sene de mesela Dolmabahçe'de Beşiktaş hem Galatasaray'ı hem Fenerbahçe'yi yenmişti. İki maçta da favori değildi.
evet yani şimdi bu yani favoriler %100 kazanacak diye bir şey söyleyemeyiz. Daha doğru ifade bu olabilir. Ama Fenerbahçe'de bu arada son 3 maçını kaybetmedi ve Hoca Tedesco ile beraber bir çıkış yakaladı ve artık ideal 11'ini de yakaladı.
Kazandı 3 maçı da.
Burada hep en çok tartıştığımız konu En-Nesyri'nin gol atamamasıydı. Bu maçta da gol attı. Tabii şimdi Fenerbahçe'sinden bakacak olursak orta sahada
Alvarez İsmail.
Alvarez, İsmail, evet şimdi biraz daha böyle oturmuş gibi gözüküyor.
Önlerinde Asensio.
Burada tabii İsmail'e farklı bir görev verildi ve İsmail de o farklı görevi bence çok evet başarılı bir şekilde sürdürüyor.
Yeniden doğdu Tedesco'yla.
Tabii Alvarez'in oturması defansif anlamda orta sahaya bir güç katacaktır. İsmail ileri çıkıyor. Ara pas attı ki ikinci golün ara pasını o attı. Ama topu kaybettikten sonra da geri dönmesi bence Fenerbahçe orta sahası için çok değerli. O alanı boş bırakmıyor. Ve Asensio da gene ikinci golde En-Nesyri'ye çıkardığı topla artık o da Ki hep beklentimiz oydu. Rakip takımının birinci bölgesinde, yani Fenerbahçe üçüncü bölgesinde yaratıcı özelliğini kullansın ve attığı paslarla da En-Nesyri'yi gol pozisyonuna soksun diye düşünüyorduk, konuşuyorduk. Ve hakikaten ikinci golde öyle oldu. Ben bu maçta biraz da Nene'nin ve Kerem'in En-Nesyri'ye yardımcı olmasını bekliyorum. Nene yani pozisyon yaratmada ve gol pozisyonuna girmede henüz beklentinin uzağında. Yani bu tip derbi maçları bir fırsat olabilir.
Hı hı.
O anlamda. Fenerbahçe için diğer çok önemli, bence önemli gördüğüm husus Semedo'nun ve Archie Brown'un hücuma destek vermeleri. Ne kadar çok ofansif anlamda destek verirlerse ve olumlu orta yaparsa, ki Archie Brown'un son ortalarına biraz daha dikkat etmesi lazım. O anlamda Fenerbahçe'nin hücumu daha farklı olur diye düşünüyorum. Ama sonuçta Beşiktaş takımı yani şimdi tabii Rafa Silva konusu var.
Onu soracaktım ben de hocam. Şimdi Rafa Silva'nın durumu belli değil.
Tamam, sor. Evet.
Oynayacak mı, oynamayacak mı? Beşiktaş taraftarının çok sevdiği bir isim ve geçen sezon özellikle Beşiktaş'ta ayakta kalan belki de tek oyuncuydu. Beşiktaş'ı belli bir noktaya taşıdı Rafa Silva. Ayakta tutmaya çalıştı, gayret gösterdi. Attığı gollerle, yaptığı asistlerle. Keza bu sezon da öyle. Ama Sergen Yalçın'la birlikte Rafa Silva'da bir düşüş olduğu söyleniyor. Yani taraftarın en azından Sergen Hoca'ya bu konuda bir sistemi var. Sosyal medyada da görüyoruz. İşte tribünde geçen Kasımpaşa maçı sonrası serzeniş. Yani maç öncesi açıklaması da taraftarın hoşuna gitmedi. Rafa Silva'nın performansından memnun zaten değiliz. Hani yok ama zaten hani iyi de oynamıyor gibi bir açıklama yaptı. Bu açıklama da çok hoş karşılanmadı taraftar nezdinde. Neler söylersiniz? Yani orası kritik Beşiktaş adına.
Sergen Yalçın'ın futbolculuk döneminde ben teknik direktörlerin onun hakkındaki açıklamalarını dinleyince ya ne anlatıyorsunuz siz diye yorumlardım.
Sergen Yalçın var.
Yani siz Sergen Yalçın varsa elinizde bir zahmet oynatın, bu Sergen Yalçın bu boş bir oyuncu değil derdim.
Evet.
Rafa Silva'yı da izleyince ben çok farklı bir şey söyleyemiyorum.
Beşiktaş taraftarının göz bebeği.
Yani
Sakat mı? Yani ya oynayamayacak derecede mi?
Sakatlığı varmış hocam. Evet.
bu başka bir şey.
Şu an antrenmana çıkmamış ama maçtan 1-2 gün önce antrenmana çıkması bekleniyor. Net değil ama.
Yani o yüzden bazı oyuncular ayrıcalıklı olsun demem.
Yok derim. Ya derim yani futbol bazı oyuncular ayrıcalık ister. Ya bunu da dememiz lazım.
Rafa Silva da onlardan biri.
Yani şimdi Beşiktaş'ta bir fark oluşturacak bir oyuncu tabii ki var. Çok değerli oyuncular var ama Rafa Silva'nın hele ki böyle bir maçta, yani Galatasaray maçında yaptırdığı kırmızı kart, yani ne ara sen Davinson'un önüne geçtin ve çok kolay işler değil bunlar.
O hız yani topla birlikte.
Bunu da ben fazla değil, Sergen Yalçın bizden çok çok daha iyi biliyor onun ne katabileceğini. Ama bu maç özelinde genel olarak bakarsak ben iki teknik direktörün de eskiden bizim zamanımızda çocukken yakan top diye bir şey vardı.
Evet.
İki takım teknik direktörü de şu anda ya topu inşallah onlar alır diyordur. Topu çünkü <laughs> ya şöyle bir şey söyleyeyim. Gaziantep Fenerbahçe maçı. Gaziantep topa sahip olma, Gaziantep Futbol Kulübü topa sahip olma %59, Fenerbahçe %41, maç 4-0 Fenerbahçe. Konyaspor 0, Beşiktaş 2. Konyaspor topa sahip olma %71, Beşiktaş %29. Yani topu verdiklerinde çok rahat oynayan.
Hı hı.
Bu arada Konya o gün 59 orta, şimdi arkadaşlarımızın hazırladığı videoda gördüm. Ya biz Arne Slot'u eleştiriyorduk 48 orta nedir diye. Üstüne çıkmışlar. <laughs> Yani olumsuz anlamda söylüyorum tabii bunu. Yani topu ya işte Sergen Yalçın da yorumculuk yaptığı dönemde bunu anlatıyordu aslında Beşiktaş'la ilgili. Topu rakibe verdiğinde Beşiktaş'ın daha rahat oynadığı. Fenerbahçe açısından da ben Tedesco'nun da topa çok sahip olmak isteyeceğini düşünmüyorum. İki teknik direktör de bu futbolda da çok tartışılır. Top verilir mi? Top verilir. Nasıl verilir? Şöyle verilir. Çünkü hiçbir teknik direktör topu vermez deniliyor ya mesela. Ben görüyorum veriyorlar. Mesela Beşiktaş Galatasaray maçında Uğurcan 35. metreye bastığı anda siz 3. bölge baskısı yapmıyorsanız zaten siz top rakipte kalsın ben geçiş kovalayayım oyunu oynuyorsunuzdur. Tartışılacak bir tarafı bile yok bunun. Bugün yani Beşiktaş Fenerbahçe maçında da ben Sergen Yalçın'ın ısrarla topa sahip olmak istemeyeceğini düşünüyorum ve bunu başarırsa Beşiktaş'ta zaten öndeki oyuncuları çok fazla savunma arkasına kaçacak oyuncu var. Fenerbahçe savunmasının arkasına çok rahatlıkla kaçacak oyuncu var. Ben biraz daha sanki Fenerbahçe'nin topa daha çok sahip olduğu, Beşiktaş'ın az sahip olduğu ama sonuca gittiği bir karşılaşma olarak bekliyorum bunu.
Yani öyle bir maç ki beraberlik iki takıma da yaramıyor.
Yok.
Yani iki takım da kazanmak için sahaya çıkacak. Böyle bir mücadele. Kim daha fazla baskı altında olacak? Ya onu da sormak istiyorum size. Çünkü Beşiktaş bir çıkış arıyor. Bu olumsuz havayı dağıtmak istiyor. Sergen Yalçın ekibiyle birlikte bir güven tazelemek istiyor. Diğer tarafta Fenerbahçe aynı şekilde Beşiktaş gibi puan kaybına tahammül yok ama aldığı sonuçlarla moral seviyesi şu an yüksek.
Fenerbahçe'yi beraberlik güzel mi? Çok.
Bence Galatasaray kazanırsa, Galatasaray-Trabzonspor maçının sonucunda Galatasaray kazanırsa üzer. Niye üzmesin?
Şimdi yeni bir kitap okuyorum şu an. Futbolun devrimci antrenörleri diye. Şu an John Cruyff'u okuyorum ki daha önce kitabını da okudum. Topa sahip olmak en önemli hadiselerinden bir tanesi. Şimdi topa sahip olmak demek, topu kaptırdıktan sonra rakibe geçiş izni vereceksin demek değildir. Ama teknik adamlar bunu kullanırlar. Ama karşı teknik adamlar da bunun önlemini alırlar. Onun için Sanchez gibi hızlı stoperler son yıllarda hep böyle önem kazanmıştır.
Hı hı.
Şimdi Fenerbahçe'nin böyle bir zafiyeti var. Skriniar'da, Oosterwolde güçlü, kuvvetli ama öyle çok çabuk, çok seri bir stoper değil. Geçiş oyunlarında zafiyet verebilirler. Ama Fenerbahçe'nin şöyle bir avantajı var. Topu da kolay kaybetmeyen ayakları var. Şimdi Sergen Hoca'nın bence şunu düşünmesi lazım. Rafa Silva oynamayacaksa eğer, yani onu bilmiyorum.
Hı hı.
Rafa Silva'sız ben bu maçı nasıl kazanabilirim? Bir düşünmesi lazım. Şimdi ama şöyle de bir dezavantajı var. Abraham gibi ki biraz önce jenerikte de arkadaşımız söyledi. Girdiği gol pozisyonlarının %11'ini değerlendirmiş.
Düşük.
Çok düşük.
Batshuayi gibi aslında.
Doğru.
Yani evet şimdi
Beşiktaş'taki Batshuayi.
Beşiktaş'ın böyle bir problemi var. Yok gol pozisyonuna giriyor ama değerlendirme oranları çok düşük. Şimdi bunu Beşiktaş kimle sağlar? Fenerbahçe buna kimle engel olabilir? Şimdi kendi saha ve seyircisi önünde oynayacak.
Hı hı.
O baskıyı Beşiktaş hissedecek, kazanmak için oynayacaktır. Beşiktaş'ın kaybedecek bir şey yok ki artık. Yani bu tip derbi maçlarını alacak, en azından kendi taraftarıyla olan o diyaloğunu biraz daha yumuşatacak. Çünkü ligden iyice uzaklaşıyor artık.
Bence sol önde eğer güvenebileceği, %100 güvenebileceği, rahatlıkla oynatabileceği bir isim olsaydı Sergen Hoca'nın, Sergen Yalçın'ın ben El Bilal Toure'yi forvet olarak kullanacağını düşünüyorum.
Çeri, yani onu tabii antrenmanda muhakkak var ama Çeri
Çünkü Çerni de hocam solda o katkıyı vermedi, denedi, olmadı. Cengiz keza orada yapamıyor. Jota'yı da hoca çok fazla kullanmadı şu ana kadar.
evet.
Ondan hani orada net bir isim yok. Olsa bence El Bilal Toure'yi forvet kullanacak.
Toure, yani sen Toure'yi santrafor oynatır diyorsun.
Abraham'ı bu performanstan sonra. Evet hocam.
Öyle mi?
Özel oyuncu El Bilal Toure'de çünkü.
Evet ama
Yani oradaki gole çevirme oranı dediniz ya %11. Toure'nin artabilir.
Tabii.
şimdi tabii solu kimle
İşte öyle biri olmadığı için
Yok.
kullanacak?
O yok.
mecburen orayı El Bilal Toure ile değerlendiriyor.
Şimdi bu tabii biz istatistiklere bakarak konuşuyoruz ama bu tip derbi maçlarında Bunlar %100 doğru değildir istatistikler. Yani biz Abraham'dan böyle konuşuyoruz ama çıkar o gün iki tane gol atar, her şeyi değiştirebilir.
Tabii. Ki Galatasaray maç başlangıcı iyiydi Tammy Abraham'ın. Ön alan baskısını iyi yapmış.
Fiziksel olarak buna müsait. Sadece son vuruşlarında biraz sıkıntı var ki sadece Beşiktaş'ta değil bu.
Hı hı.
Chelsea'de de böyleydi.
Doğru. Roma'da.
Roma'da da böyleydi. Burada da böyle. Şimdi Beşiktaş'ın önemli olan o takım oyununu, o tempoyu yukarı çekebilmesi lazım. Çünkü orada Orkun'a çok ciddi görev düşüyor.
Evet.
Tempoyu yükseltmesi mi lazım Beşiktaş'ın peki?
Evet. Yani şimdi Fener'le oynuyorsunuz. Yani burada oyunu domine etmesi gereken takım, o hissiyatı vermesi gereken takım Beşiktaş. Ama konumu, şu anki durumu buna el vermiyor gibi düşünüyoruz. Değil mi? Yani aynı şekilde Fenerbahçe'de onun da oyuna, çünkü söylediğine katılıyorum, beraberlik ikisine de yaramayacak.
Yok, yaramaz.
Yani birisi maçın belli dakikalarında belki riskler alacaklar. Bir gol fırsatını yakalamaya çalışacaklar ve bunu değerlendirmeye çalışacaklar. Ha, ondan sonra skoru koruma oyunu oynayabilirler. Ama bu fırsatları değerlendirmek isteyeceklerdir. İşte bunu kimlerle yapabilir? Onu konuşuyoruz.
Şimdi tabii orta sahalar da çok önemli. Ne dedik? Formda bir Alvarez-İsmail ikilisi önlerinde Asensio.
Tabii.
Beşiktaş'ta da Ndidi Orkun önlerinde Çerni mi, Rafa Silva mı o belli değil henüz. Ama Ndidi Orkun
Bekleme oyunu eğer Beşiktaş biraz daha ikinci bölge karşılama oyunu gibi bir oyun metodunu içerisine girerse burada Ndidi Orkun ikilisi çok iyi iş yapar.
beklerken.
Tabii.
Hı hı.
Ya çünkü topu kullanma, özellikle verimli kullanma opsiyonları çok iyi bu iki oyuncunun ve Rafa Silva'nın da onlardan belki çok onlara yakın değil ama o uzak mesafeyi çok iyi ayarlayan bir oyuncu. Yani yeri geldiğinde bir santfor gibi konumlanan bir oyuncu olduğu için Ndidi ve Orkun da buraya çok rahat o pası rahatlıkla çıkarabileceği için ya ben Beşiktaş'ın kesinlikle topa sahip olmaması gerektiğini düşünüyorum ve kesinlikle tempoyu yükseltmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Tabii. Tabii. Geçen seneki derbilerde böyle mi oynamış? Böyle oynamıştı sanki.
Çünkü yani şöyle bir durum var. Fenerbahçe zaten 3. bölgeye yerleştiğinde çok net şunu diyemiyoruz ya çok coşkulu, ihtiraslı bir oyun, bunu diyemiyoruz bu sene biz. Bunun müsebbibi de Tedesco değil bu arada. Yani yavaş yavaş bir şey inşa etmeye çalışan bir teknik adam var orada. Fenerbahçe o tempoyu yukarıya çekebilir mi? Zaten çok fazla ben çekemeyeceğini düşündüğüm için Beşiktaş bekleme oyununu yaparsa Ndidi, Orkun ve Rafa'nın biraz daha ön plana çıktığı bir karşılaşma olur.
Serdar Kelleci'nin tarif ettiği oyun hocam geçen sene Beşiktaş'a Galatasaray, Fenerbahçe, Lyon, Bilbao galibiyetleri getiren oyun hemen hemen.
Lyon ihtişamlı falan yani bu arada.
Evet, deplasmandaki.
Yani. Tabii.
Şimdi Fenerbahçe'nin oyunu Gaziantep'teki ilk devredeki oyunu olur diye düşünüyorum.
Bilbao.
Rafa Silva oynarsa tabii çok farklı olur. Yani atacağı derinlemesine toplarla Fenerbahçe'nin defansında açıklar yakalayabilir. Orada bir fark yaratabilir. Ama ben Beşiktaş'ın yani Fenerbahçe'nin üzerinde bekleyeceğini düşünmüyorum. Yani o da dominant bir oyun oynaması gerekir. Beklerse bu sefer Fenerbahçe'nin
Taraftar buna itebilir bu arada.
İlk 10 dakika.
Evet.
Gaziantep maçındaki oyun tarzı, ilk devredeki oyun tarzı o zaman daha çok gol pozisyonuna girmesine sebep olur. Ben her iki takımın da bir kere oyunu domine etmek isteyeceğini düşünüyorum. Kimse beklemez. Beklememeli bence. Çünkü her iki takımda da şimdi Çerni, Cengiz, mesela Cengiz'den bahsetmiyoruz. Yani özellikle son iki maçta gol attı. Öyle veya böyle hani kaçırsa da pozisyona girse de çok ciddi bir sprinter özelliği var. Çerni keza öyle. Rafa da oynarsa. Dolayısıyla yani burada her iki takımın şuna dikkat etmesi lazım. Bu tip Fenerbahçe'de Nane, Kerem, Asensio yani kendi defansın boş alanlar bırakmamaya dikkat etmesi lazım.
Son cümle hocam, süremiz.
Ama bu da oyunu kitler. Onun için gitgelli oyun tercih edilecek ve her iki tarafta bıraktıkları boş alanları bu saydığımız isimler değerlendirir diye düşünüyorum.
Şenol hocam, sevgili Serdar Kelleci, ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Yok abi.
Bu.